Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün olumsuz insanlardan uzak durmanız, size zarar veren insanlardan uzak durmanız için olan bir işlemi hazırlıyorum. Bu işlem sizi her olumsuzluktan uzaklaştırır ve haklarınızın oluşmasını sağlar. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini fark edeceksinizdir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmeniz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülükleri kaçırmak için işlemi anlatacağım. Evdeki kötülükleri kaçırma işlemi, olumsuzluk, problem varsa bunları evinizden uzak tutmak için yapacağımız bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı şekilde evin içinde olan kişilerin yine altına doğru bilgilerini yazın. Yazdıktan sonra telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin içinde güzel bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin olumlu ve güzel olduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Herkese, bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizleri de bekliyoruz kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim.